Arkadaşlar size getirdim bak.
Evet, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Şeyde Yalova, İzmit bu musibetler bize pek şey yapmıyor. Yani Alan. Alan.
Öne doğru alabilir miyiz?
Bu hanımefendi mi yoksa?
Mersin Büyükşehir İtfaiyesi gece gündüz görevde. Mersin Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı, halkın can ve mal güvenliğini ön planda tutan özverili çalışmalarını, sorumluluğunda olan her türlü arama, kurtarma ve afet olaylarına etkin bir şekilde müdahale ederek sürdürüyor. Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi Ocak 2019-Mayıs 2020 tarihleri arasında toplam 14.572 olaya müdahale etti. Mersin'de yine aynı tarihler arasında en çok ot ve konut yangını meydana gelirken itfaiye ekipleri tarafından 2098 ot yangını, 1072 konut yangını olarak toplam 8507 yangına müdahale edildi. Olaylara daha kısa sürede ve etkin müdahale edebilmek için 2019'da Kazanlı ve Meşot, 2020'de ise Gökçebelen itfaiye istasyonları hizmete açıldı. Mersin Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı, Mersin sınırları içerisinde 30 hizmet noktasında 563 personel ile özverili çalışmalarına gece gündüz demeden devam ediyor.